Maçı genel olarak değerlendirirsek iki gün üst üste maç oynayarak geldik. Onun için de rotasyonlu bir kadroyu tercih ettik. Oynanan oyundan ve verilen mücadeleden oyuncularımızın ne kadar hazırlığını görmekten mutluyuz. Alanyaspor içeride veya dışarıda kendi oyunu oynayan, oyunu rakibe kabul ettirmeye çalışan, rakiplerinin de bizim hata yapmamızı bekleyen bir oyun yapısıyla oynuyoruz. Bugün de hiç beklemediğimiz anda kendi yaptığımız hatadan yediğimiz golden sonra da yapılan değişiklikler, gösterilen reaksiyon, bulunan gol ve ardından kaçan galibiyet tabii bizleri üzse de deplasmanda alınan bir puan da neticede böyle bir ortamda bizleri sevindirdi. Biz iki deplasman üstte berabere, içeride iki galibiyet, yolumuza devam ediyoruz. Bu yeni bir çıkış demektir. İnşallah bunu da önümüzdeki maçlarda göstereceğiz.
Sorumuz olacak mı?
Biz teşekkür ederiz.
Teşekkür ederiz.
Sağ olun.